Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kaşık, kapaklı dört bölmeli baharat düzenleyici, yüz elli altı lira. Şık, altı parça çiçekli çay seti, iki yüz altmış sekiz lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, üç yüz lira. Şık, kırmızı beyaz puantiyeli, emaye tencere seti, sekiz yüz altmış iki lira. Üçlü, alüminyum alaşımlı, ekmek kek kalıpları, altmış yedi lira. iki adet, kelebek baskılı, kız bebek elbise seti, yüz yetmiş lira. iki adet, porselen kahve fincan seti, yüz yetmiş iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, Ales sekiz parça çelik tencere seti, bin üç yüz doksan dokuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz on lira. Çift, kişilik polyester kareli, nevresim takımı, üç yüz yetmiş dokuz lira. üç parça, paslanmaz çelik saklama kabı seti, yüz on beş lira. Halat, saplı dekoratif demir, saksı toplamı toplamı, yüz yetmiş sekiz lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Gold, on iki parça çay seti, üç yüz doksan dokuz lira. Gold altılı kahve yanı bardak seti, iki yüz on beş lira. on üç santim, boyutunda rüya, altılı porlant kase seti, üç yüz seksen beş lira. Porselen, tuzluk biberlik, yağlık sirkelik seti, iki yüz altmış lira. Turbo, çırpıcı el blender, el mikseri iki yıl garantili, dört yüz elli lira. yirmi dört parça, desenli lüks porselen, yemek takımı, bin altı yüz yetmiş beş lira. altı kişilik, desenli porselen, Nescafe çay seti, dört yüz seksen beş lira. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizatörü, iki yüz kırk üç lira. altı kişilik, kahve fincan ve altı parça tabak seti, üç yüz doksan lira. üç parçalı yorgan kılıfı seti üç yüz doksan üç lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çelik, düştü saklama kabı, iki yüz yirmi yedi lira. Erkek, çok cepli şort, iki yüz on lira. Katlanabilir, üç adet kumaş küp depolama kutusu, yüz doksan lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, beş yüz doksan beş lira.
on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, altı yüz yirmi dokuz lira. Kapaklı, banyo ve mutfak, tezgah üstü çöp kovası, yüz yirmi beş lira. Plaj, duş terlikleri, doksan iki lira. bir adet, beyaz kabartmalı yorgan, altı yüz seksen lira. Damla, çiçek baskılı nevresim takımı, üç yüz kırk dört lira. Kütahya, porselen Yasemin, yirmi dört parça yemek takımı, bin dört yüz doksan lira. Taç, Vitali altı parça çelik tencere, seti, bin beş yüz doksan lira. Seramik, el işlemeli fincan takımı, üç yüz lira. Altılı, porselen kahve fincan takımı, üç yüz on dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan lira. En son sekiz parça çelik tencere seti, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş çift, çiçekli yakarlı ince çorap, yüz on lira. beş çift, örgülü düşük kesim çorap, altmış lira. beş adet, paslanmaz çelik mutfak gereç seti, üç yüz elli lira. üç adet, derin fırın tepsi tanesi, iki yüz yirmi dört lira. altı adet, puantiyeli desenli kilot, iki yüz elli altı lira. altı parça, granit minik küre çorba tencere seti, sekiz yüz yetmiş üç lira. Granit, yedi parça tava tencere seti, dokuz yüz altmış iki lira. Acar, yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, gold ayaklı zigon sehpa, sekiz yüz on beş lira. Ahşap, saplı kızartma tenceresi, dört yüz doksan dokuz lira. Bahar, lastikli çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Karaca, Galya altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Emaye, titanyum tencere seti, bin sekiz yüz elli lira. dört takım, lavanta yapay çiçekleri tanesi, seksen lira. Yumurta, krep tavası, üç yüz elli lira. yirmi altı santim, boyutunda Karaca Mutfak Sever Granit Krep Tavası, üç yüz kırk dokuz lira. Emsan, Lina Midi çaydanlık takımı, yedi yüz on beş lira. Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin sekiz yüz elli lira. Banyo, mutfak askılı lüks katı sabunluk, yüz altmış dört lira.
Lüks, fırfırlı yatak örtü seti, altı yüz lira. Kauçuk, tabanlı erkek yürüyüş ayakkabı, iki yüz üç lira. iki virgül beş litre, kapasiteli çelik yalıtımlı termos, yedi yüz doksan lira. Lavanta, desenli banyo havlu seti, üç yüz on beş lira. on ikili kitlenebilir, kapaklı kendinden kaşıklı baharatlık seti, yüz yirmi beş lira. Seramik, on sekiz parça altı kişilik yeşil yemek takımı seti, dokuz yüz seksen lira. Karaca, Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, bin yüz lira. beş adet, şeffaf saklama kabı, yüz otuz sekiz lira. altı adet, mat beyaz çorba kasesi, on dört santim boyutunda tanesi, yetmiş altı lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltılık sunum seti tabağı, beş yüz kırk lira. Şafır, on iki parça yaprak desenli yemek takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Üçlü, yuvarlak mikrofreş tencere, seksen yedi lira. Emaye, çaydanlık takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı üç raflı beyaz dolap, sekiz yüz yetmiş beş lira. Molino, Lüks Gold yıldızlı altılı porselen baharat takımı, dört yüz lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı, ızgara tavası yirmi altı santim boyutunda, üç yüz on lira. Çok amaçlı desenli büyük meyve tabağı, yüz altmış beş lira. dört adet, banyo aksesuar seti, üç yüz lira. Ahşap, havan desenli havan ve tokmak, yüz altmış lira. Porselen, on iki parça dört kişilik yemek takımı, altı yüz yirmi lira. dört taraflı paslanmaz rende, kırk beş lira. İkili, döküm dilimli kek kalıbı, yüz kırk dokuz lira. on iki parça, çay takımı, iki yüz lira. Karbeyaz el örgü ipi tanesi, elli lira. Dolap içi düzenleyici kapaklı sepet, dört yüz lira. Çiçek baskılı ipek battaniye, altı yüz yirmi altı lira. sekiz parça tencere tava seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. beş parça tencere tava seti, beş yüz otuz lira. on ikili etiketli, kare erzak saklama kabı seti, iki yüz yirmi dokuz lira. Bulaşık kurutma rafı, yüz altmış beş lira. Çok amaçlı mutfak robotu iki yıl garantili, bin üç yüz elli lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. on üç parça, granit tencere seti, altı yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, toplam bin doksan lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.